Zeka ile Beta ormanda. Merhaba çocuklar. Hazır mısınız? Bugün Zeka ve arkadaşı Beta ile bilim ormanına giriyoruz. Ama dikkat! Bu ormanda her şey bir bilmece olabilir. Zeka ile arkadaşı Beta ormanda gezerken kocaman bir ağaçla karşılaşmışlar. Ağaç konuşmaya başlamış, "Merhaba çocuklar. Ben Meşe." Beta merakla sormuş, "Nasıl büyüyorsun hiç yemek yemeden?" Meşe, "Güneş ışığı, su ve havadaki karbondioksiti kullanarak fotosentez yaparım. Böylece kendi yemeğimi üretirim ve size de oksijen veririm." Zeka şaşırmış, "Yani sen hem yemek yapıyorsun hem de bizim nefes almamıza yardım ediyorsun." Ağaç gülümseyerek başını sallamış. Gökyüzünde parıldarım, ısı ve ışık saçarım. Ağaç beni çok sever, besin yaparken işine yararım. Ben neyim?